Pek keyifli bir şekilde geldi. İşte onu öyle heyecanlı görünce gerçekten çok sinirlendim. Sibel Hanım, bu ne tesadüf böyle? Ben de senin geç kaldığını düşünüyordum.
Taner, çok aşağılık davranıyorsun.
Aşağılık olan sensin.
Taner, doğru düzgün konuş benimle.
Konuşmazsam ne olacak?
Taner, canımı yakıyorsun, çek elini.
Sevgiline mi şikayet edeceksin beni? Ha?
Taner, sen korkaksın. Sırf işte yükselebilmek için boşanmıyorsun benden. İlişkimi bildiğin halde bilmezden geliyorsun.
Ne fark eder ki?
Taner, canımı yakıyorsun.
Artık yolun sonundasın güzelim. Bir filmin daha sonuna geldik. Anlıyor musun beni? Son.
Ne oldu, öldürecek misin beni ha? Hayrola, öldürecek misin?
Öldürürüm seni.
Korkaksın sen.
Öldürürüm seni.
Korkak.
Sonra bir baktım ki bunlar kavga etmeye başladılar. Taner kızın boğazını sıkıyor. Hemen fotoğraf çekmeye başladım.
Taner, Taner, Taner.
Öldürürüm seni. Öldüreceğim seni.
Nefes alamıyorum, canımı yakıyorsun. Taner, çantam. Taner, iğnelerim, nefes alamıyorum.
Ver şu çantayı bana.
Taner, çantada insülin iğnelerim var. Çantamı ver.
Sana verdiğim her şeyi geri alacağım.
Taner, nefes alamıyorum, iğnelerimi ver.
Bu hastalık öldürse seni benim yerime keşke.
Taner, nefes alamıyorum.
Ben seni öldürmeye geldim ama anladım ki öldürmeye değmez.
Taner!
Onu öldüremezdim. Bunun farkına vardım. Muhakkak Funda'ya ulaşmam gerekiyordu. Ama telefonum hala kilitliydi.
Sonra kız bayılır gibi oldu. Taner de çekip gitti.
Sibel baygınken neden polisi aramadın?
Ne olduğunu aslında ben de tam anlamadım. Heyecanlanıp bayıldı sandım. İnsülin konusu geçti ama ben anlamam o işlerden. Zaten çok kısa bir süre sonra Funda çıka geldi. İşte açıkçası onu görmeyi hiç beklemiyordum.
Eve vardığımda Taner yoktu. Caydığını anladım. Zaten korkan tekiydi. Planladığım işi kendim bitirecektim. Sibel. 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 Hadi gel. Şş, tamam, geçecek. Geçecek. İyi misin? Hı? Su. Tamam.
Taner,
Hı.
İnsülin.
Taner sana insülin mi vermedi? Taner gelmiş ama yapamayıp kaçmıştı. Bilirsiniz, erkekler bazen çok korkak olabiliyorlar. Sibel insülin almadığı için durumu çok kötüydü.
Sibel ve sorunları. Ne de olsa bir ömür boyu onunla uğraştım. Annemler ne çok titrerlerdi üzerine. Gözleri gibi bakarlardı o güzel prenseslerine. Hadi Sibel. Evet, hadi. Hiçbir şey yapmadan çekip gitsem bu iş orada öylece bitebilirdi.
Sonra ikisi yerde otururlarken bir anda Funda ayağa kalktı. Sibel'i içeri taşımaya başladı.
Kız kardeşler arası rekabeti belki duymuşsunuzdur. Ama anlamanıza imkan yok. Bu çok başka bir şey. Her an, her saniye, her nefeste bitmeyen bir yarış. Doğduğu günden itibaren nefret ettim ondan. Ben annemle babamın ilk göz ağrısıydım. Onları Sibel benden çaldı.
Ben de onları görebilmek için garajın yan camına yaklaştım. Herhalde hastaneye götürecek diye düşündüm. Tam oradan ayrılmaya karar verdiğimde Funda'nın yolcu koltuğuna oturduğunu ve çantasından da ameliyat eldivenleri çıkardığını gördüm. Birden sahne ilgimi çekti. O an anladım ki hayatımın fırsatıyla karşı karşıyayım. En büyük vurgun kucağıma düşmüştü. Deliler gibi fotoğraf çekmeye başladım. Bir de üzerine bir yüzük taktı.
Yoksa yüzüğü de Bora'nın evine gittiğiniz o son dertleşme gecesinde mi aldınız?
Kendiniz sorup kendiniz cevap veriyorsunuz Orhan Bey. Aynen dediğiniz gibi oldu. Her şeyi Bora'nın üzerine yıkmak istiyordum. Beni bir paçavra gibi bırakıp kendini Sibel'in kollarına atan adamın üzerine. Yüzüğünü çok severdi. Parmağından bir tek yatarken ve sevişirken çıkarırdı. Neyse uzatmayalım. Artık her şeyin sonuna gelmiştik. Ona son bir kez baktım. Bence hala fazla güzeldi. Ona öylesine vurdum ki anlatamam. Yılların intikamını aldım gibi geldi. Ne yalan söyleyeyim, zevk bile aldım vurmaktan.
Sonra arabayı çalıştırdım. Bora'nın gelmesine hala 1,5 saat vardı. Bu bana hayli hayli yeterdi. Egzoz gazı garajı doldurmaya başlamıştı bile. Garajın kapısını kapattım ve çıktım. Onu öldürmedim ben. Ölüme terk ettim.
Sonra Funda garaj kapısını kapattı ve yürüyerek gitti. Bir müddet bekledim ama elimdeki malı riske atmamalıydım. Her an Bora ya da başka biri gelebilirdi. O yüzden ben de hızla oradan ayrılmaya karar verdim.
Sibel'in yanından ayrıldıktan sonra Taner'in evinde ne oldu o gece?
Yoldan Taner'i aramaya devam ettim. Telefon hala kapalıydı. Birkaç aramadan sonra telefonu çalmaya başladı. O da cevap verdi. Yapamadım dedi. Sesi bir garipti. Sinir oldum korkaklığına ama yine de bozuntuya veremedim. Ne de olsa artık yalnızca benimdi. Evde buluşalım dedim.
Neden geciktin canım?
Arabam bozuldu.
Onu öldüremedim. Bunu yapamadım.
Ölmüş ama.
Sen nereden biliyorsun ölüp ölmediğini?
Yarım bıraktığın işi tamamladım Taner. Artık bitti.
Gerçekten mi? Doğru mu bu? Peki şimdi ne yapacağız?
Planımıza kaldığımız yerden devam edeceğiz.
O an ne düşündüğümü inanın artık ben de bilmiyorum. Garip bir boşluk oldu içimde. Büyük bir pişmanlık. Sonra o gece yatarken müthiş bir panik. Büyük ihtimalle hayatımı bu iki kadının arasında mahvetmiştim. Ama artık çok geçti. Funda'nın dediği gibi. Kaldığımız yerden devam etmekten başka çaremiz yoktu.
Söylediğim gibi benim cinayetle hiçbir ilgim yok.
Ölmek üzere olan bir kadını terk edip gitmişsin. Bu cinayet değil de nedir? Ha? Peki ya Bora'nın yüzüğü ne oldu?
Aslında önce saklamayı düşündüm. Sonra yolda vazgeçip köprüden aşağı attım. Sormazsınız biliyorum ama merak ediyorsunuzdur eminim. Hiç pişman değilim. Hiç.
Funda Ersin, planlayarak ve tasarlayarak adam öldürme suçundan müebbet hapis istemiyle yargılanıyor.
Taner Levent, cinayete yardım ve yataklıktan 25 yıl hapis istemiyle yargılanıyor. Kenan Yıldız, şantaj ve tehdit yoluyla gasp suçundan ve suç delillerini gizlemek ve ortadan kaldırmaktan 25 yıl hapis istemiyle yargılanıyor. Bora Narin ise suçsuz bulunup serbest bırakıldı.
Ne yazık ki ülkemizde tıpkı bu olaydaki gibi aile içinde birçok suç işleniyor. İnsanlar en yakınları tarafından şiddete uğruyor, yaralanıyor, hatta öldürülüyorlar. Başkomiser Orhan ve ekibi olay yerinden toplanan bilimsel deliller ve kıvrak zekaları sayesinde bir cinayeti daha çözdüler. Unutmayın, kusursuz cinayet yoktur.